Ses bilgisi ile ilgili dördüncü testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu dizelerle ilgili olarak aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Ağlıyorum ve bilmiyorum sözcüklerinde ünlü daralması vardır. Arkadaşlar kelime ağlamaktır. Yor eki kendisinden önce gelen A sesini daraltarak i'ya dönüştürmüştür. Dolayısıyla bu doğrudur. Yine bilmiyorumdur. E sesi daralarak arkadaşlar i'ye dönüşmüş. Bundan dolayı burada da daralma vardır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla A seçeneğini elemiş oluruz. Birden çok yerde ulama yapılabilir demiş. Bakın arkadaşlar, gülün tam ortasında ağlıyorum derken tam ortası ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük gelmiş. Dolayısıyla burada ulama vardır. Her akşam derken yine aynı şekilde burada da ulama var. Sokak ortası derken yine burada da ulamanın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla birden çok, o yüzden B seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Öldükçe ve karanlıkta sözcükleri ünsüz uyumuna uygundur. Ünsüz uyumundan kastettiği şey nedir arkadaşlar? Benzeşmedir. Bakın karanlıkta derken Fıstıkçı Şahab'ın K'siyle bitmiş. Da ekindeki D T'ye dönüşmüş. Burada benzeşme var. Öldükçe derken yine Fıstıkçı Şahab'ın K'siyle bitmiş. C eki sertleşerek Ç'ye dönüşmüş. Burada da benzeşme var. Bundan dolayı bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Ortasında sözcüğünde kaynaştırma ünsüzü vardır. Arkadaşlar buradaki S ve N seslerinin her ikisinin birlikte kaynaştırma harfi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Yapım eki alırken ünlü düşmesine uğramış sözcük kullanılmıştır. Bakalım, gülün tam ortasında ağlıyorum. Her akşam sokak ortasında öldükçe önümü arkamı bilmiyorum. Azaldığımı duyup duyup karanlıkta beni ayakta tutan gözlerinin. Arkadaşlar böyle bir kullanım söz konusu değil. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Birinci sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Dursun. İkinci sözcükte ünsüz sertleşmesi vardır. Bakalım ip T. Bakın normalde D ekidir. Sertleşerek T olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada benzeşme yani sertleşme vardır. O yüzden B seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz.
Üçüncü sözcükte ünlü düşmesi olmuştur. Arkadaşlar kelimenin kökü oyundur. Bakın U sesinin düştüğü görülmektedir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü sözcükte M N değişimi vardır. Bakın cambazım derken normalde canbazdır arkadaşlar. B sesi kendinden önce gelen N sesini M'ye dönüştürmüş. Dolayısıyla bu M N değişimidir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcükte birden çok kaynaştırma ünsüzü vardır. Bakalım köprüsünü demiş. Bakın buradaki S sesi kaynaştırmadır. Yine N sesi de arkadaşlar kaynaştırma harfleridir. Dolayısıyla birden fazla olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz. Peki birinci sözcükte ünsüz yumuşaması mı var? Öğrettim derken arkadaşlar normalde bu D ekidir. Yani dili geçmiş zaman ekidir. Bakın sertleşerek T'ye dönüşmüş. Arkadaşlar burada benzeşme var. Fakat ünsüz yumuşaması yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, aşağıdaki sözcüklerden hangisi küçük ünlü uyumuna uymamaktadır diyor. Bakalım dergi derken bakın düz ünlüyle başlamış, düz ünlüyle bitmiş. Bu kuralımıza uygundur. Bunu elemiş oluruz. Yazıt derken yine düzle başlamış, düzle devam etmiş. Bu da kuralımıza uygundur. Bunu da elemiş oluruz. İşçilik derken yine düz ünlüyle başlamış, düz ünlüyle devam etmiş ve düz ünlüyle bittiği için bu da kuralımıza uygundur. Bunu da elemiş oluruz. Kapalı sözcüğünde yine aynı şekilde düzle başlamış, düzle devam etmiş, düzle bitmiş. Bunu da elemiş oluruz. Havuz sözcüğüne bakacak olursak bakın düzle başlamış, dar yuvarlakla devam etmiş. Böyle bir kuralımız yok. O yüzden küçük ünlü uyumuna uymamaktadır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde aynı ses olayından birden çok vardır demiş. Alnına ifadesinde bakın arkadaşlar kelimenin kökü nedir? Alındır. I ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Aynı zamanda N de burada nedir? Kaynaştırma harfidir. Dolayısıyla aynı ses olayı yok. Bunu elemiş oluruz. Bakmayacaktın ifadesinde bakın arkadaşlar buradaki ünsüz benzeşmesidir. Başka da benzeşme olmadığını görmekteyiz. Dolayısıyla bunu da elemiş oluruz. Kaybeden sözcüğünde I ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Yine kelime nedir arkadaşlar? Kayıptır. Bakın P sesi yumuşayarak B'ye dönüşmüş. Aynı zamanda kayıp eden birleşik sözcüktür. Etmek sözcüğündeki T yumuşayarak D'ye dönüşmüş. Dolayısıyla burada ne var arkadaşlar? İki tane ünsüz yumuşaması var. Aynı ses olayının iki defa olduğu görülmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Yaktığı kelimesine bakacak olursak bakın burada D sertleşerek T'ye dönüşmüş. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Benzeşme diyoruz. K sesi de yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada da yumuşama var. Dolayısıyla farklı ses olaylarının olduğu görülmektedir. Yakmayacaktın sözcüğüne bakacak olursak burada da arkadaşlar yine ünsüz benzeşmesi olduğu görülmektedir. Fıstıkçı Şahap'la biten K sesinden sonra D ekinin sertleşerek T'ye dönüştüğü görülmüştür. Buna da benzeşme adı verilir. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Beşinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde büyük ünlü uyumuna aykırı bir sözcük kullanılmamıştır diyor. Bakalım, kardeş derken bakın arkadaşlar bu kalınla başlamış, inceyle bitmiş. Dolayısıyla büyük ünlü uyumuna aykırıdır. Bunu elemiş oluruz. İnsan bu su misali derken inceyle başlamış, kalınla devam etmiş, inceyle bitmiş. Bu da büyük ünlü uyumuna aykırıdır. Bunu da elemiş oluruz. Kuzular söyler bize yılların geçtiğini, dursun. Biliyorum derken inceyle başlamış, inceyle devam etmiş, kalınla devam ediyor. Bakın arkadaşlar kalınla bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu da kurala uygun değil. Bunu da elemiş oluruz. Bir ah çeksem karşıki dağlar yıkılır. Yine karşıki ifadesinde kalınla başlamış, kalınla devam etmiş. Fakat ince ile bittiği için bu da kurala aykırıdır. Bunu da elemiş oluruz. Kuzular söyler bize yılların geçtiğini ifadesinde ise görmüş olduğunuz gibi sözcükler büyük ünlü uyumuna uygundur arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı soru, bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur demiş. Bastığın sözcüğünde bastıktır. K sesi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Dolayısıyla burada ünsüz yumuşaması vardır. Bunu elemiş oluruz. Devrin kelimesinde kelimenin kökü devirdir arkadaşlar. İ ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Bunu da elemiş oluruz. Sessiz dursun. Kalbinin kelimenin kökü nedir? Kalptir. Bakın P sesinin yumuşayarak B'ye dönüştüğü görülmektedir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Attığı derken K sesi yumuşayarak yumuşak G olmuş. Ünsüz yumuşaması aynı zamanda D sesinin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz benzeşmesi denir. İki tane ses olayı var. Bunu da elemiş oluruz. Sessiz kelimesinde herhangi bir ses olayı olmadığı için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır.
Yedinci soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcükte aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Hükmettiği kelimesinde kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Bakın hükümdür. Ü ünlüsünün düştüğü görülmektedir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Ünsüz düşmesi dursun. Kaynaştırma ünsüzü. Bakın şuradaki N sesi arkadaşlar kaynaştırma harfidir. Dolayısıyla C seçeneğini de elemiş oluruz. Ünsüz yumuşaması, hükmettiği derken K sesi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Buna ünsüz yumuşaması denir. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Ünsüz benzeşmesi, bakın arkadaşlar dık dik ekidir bu. D sesinin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz benzeşmesi denir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Bu sözcükte herhangi bir ünsüz düşmesi olmadığı için doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisindeki altı çizili sözcükte ayraç içinde verilen ses olayı yoktur? Sırrını ünsüz türemesi. Bakın ikinci R'nin türediğini görüyoruz. Buna ünsüz türemesi denir. Dolayısıyla A seçeneğini elemiş oluruz. Dilencinin derken birinci N nedir arkadaşlar? Kaynaştırma harfidir. Dolayısıyla kaynaştırma ünsüzünün de olduğunu görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Dostluğu ünsüz yumuşaması demiş. Bakın K sesi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Bu da ünsüz yumuşamasıdır. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Battığı derken dık dık ekidir arkadaşlar. D sesinin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla bu da ünsüz benzeşmesidir. Bunu da elemiş oluruz. Attığı ünsüz düşmesi demiş. Arkadaşlar burada ünsüz düşmesi yok. Hem sertleşme hem de yumuşamanın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcükler ses olayları bakımından eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Kabri kelimesine bakacak olursak kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Kabirdir. İ ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna da ne denir arkadaşlar? Ünlü düşmesi denir. Rengiyle kelimesinde kelimenin kökü renktir. Bakın K sesi yumuşayarak G'ye dönüşmüş. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Ağaran derken kelimenin kökü aktır. K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Yine bu da Ünsüz yumuşaması olarak karşımıza çıkmaktadır. Vakte kelimesinde kelimenin kökü vakittir. Bakın i sesinin düştüğünü görüyoruz. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü düşmesi diyoruz. Ettiren kelimesine bakacak olursak normalde dir ekidir. D sesinin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi diyoruz. Farklı olanı sormuştu. Dışta kalanı sormuştu. Bakın ünlü düşmesi arkadaşlar bir ile dört kendi içinde uyumluyken iki ile de üçün birbiriyle eşleştiğini görüyoruz. Dışarıda kalan ünsüz benzeşmesi, bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Bu altı çizili sözcüklerdeki ses olayları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Sarardı kelimesinin kökü sarıdır. Bakın ı ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna ne deniyor arkadaşlar? Ünlü düşmesi denir. Solmakta sözcüğünde sözcüğü fıstıkçı Şahab'ın K'siyle bitmiş. Normalde bulunma hal eki olan D D'dir. D'nin sertleşerek T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Bunun adı da arkadaşlar nedir? Ünsüz benzeşmesidir. Seyret kelimesinde kelimenin kökü seyirdir. Bakın buradaki i ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Buna da ne denir arkadaşlar? Ünlü düşmesi denir. Seçeneklere baktığımızda bakın ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünlü düşmesi sırayla dediğine göre de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. On birinci soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar, onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. Ünsüz düşmesi dursun. Ünsüz yumuşaması, bakın arkadaşlar toprak derken burada K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla buradan B seçeneğini çıkartabiliriz. Bunu elemiş olduk. Ünsüz benzeşmesi, kalıpta kelimesine bakacak olursak bakın fıstıkçı Şahab'ın P'si de bitmiş. Normalde bulunma hal eki olan D daha ikidir. Sertleşerek T olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada ünsüz benzeşmesi vardır. Buradan da C seçeneğini çıkarmış oluruz. O yüzden bunu da elemiş olduk. Kaynaştırma ünsüzü, bakın buradaki Y arkadaşlar nedir? Kaynaştırma harfidir. Dolayısıyla buradan da D seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu da eledik. Ünlü daralması, Y kaynaştırma harfi üç sözcükte daralma yapardı. Demek, yemek ve ne sözcüklerinde. Bakın burada da kelimenin kökü nedir? Demektir. E sesini daraltarak i'ye dönüştürmüştür. Y kaynaştırma harfi. O yüzden burada da ünlü daralması vardır. Bunu da elemiş oluruz. Bu dizelerde herhangi bir ünsüz düşmesi olmadığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır.
on ikinci soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde hem ünsüz yumuşaması hem de ünlü düşmesi vardır? Araba devrilince yol gösteren çok olur. Bakın devirmektir. Ünlü düşmesi vardır. Fakat ünsüz yumuşaması olmadığı için bunu elemiş oluruz. At yiğidin yoldaşıdır ifadesinde arkadaşlar burada yiğit kelimesinde bakın T sesinin yumuşayarak D'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ünsüz yumuşaması vardır. Fakat ünlü düşmesi yoktur. Bunu da elemiş oluruz. Yırtıcı kuşun ömrü az olurmuş. Arkadaşlar burada da kelimenin kökü ömürdür. Ü ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Fakat yumuşama yoktur. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Leyleğin ömrü lak lakla geçer dursun. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Bakın darlık, varlık derken K seslerinin yumuşayarak yumuşak Y'ye dönüştüğü görülmektedir. Dolayısıyla ünsüz yumuşaması vardır. Fakat ünlü düşmesi yoktur. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. Fakat leyleğin ömrü laklakla geçer cümlesinde bakın leylektir. K sesinin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Burada ünsüz yumuşaması var. Kelimenin kökü ömürdür. Ü ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Burada da ünlü düşmesi vardır. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on üçüncü soruya. Aşağıda verilen isimlerden hangisine olmak yardımcı fiili eklendiğinde ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi olmaz demiş. Kayıp kelimesine getirecek olursak kaybolmak şeklinde karşımıza çıkar. I ünlüsünün düştüğü görülmektedir. Bunu elemiş oluruz. Kayıt kelimesine getirdiğimizde kaydolmak şeklinde karşımıza çıkar. Yine burada I ünlüsünün düştüğü görülmüştür. Bunu da elemiş oluruz. Sır kelimesine getirecek olursak sır olmak diye karşımıza çıkar. R ünsüzünün türediği görülmektedir. Bunu da elemiş oluruz. Hapis kelimesine getirecek olursak hapsolmak diye yazarız. Dolayısıyla i sesinin düştüğü görülmektedir. Bunu da elemiş oluruz. Hasta kelimesine getirecek olursak hasta olmak diye yazarız. Görmüş olduğunuz gibi ne ünlü düşmesi ne de ünsüz türemesi olur. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.